Toyota Corolla sahipleri toplanın. Aracımız Toyota Corolla 1.6 valvomatik motor. Arkadaşlar aracımız Toyota Corolla 2016 model 1.6 valvomatik motorlu. Valvomatik motor arkadaşlar çok önemli bir özellik. Az sonra size bu özelliği anlatacağım. Otogaz montajında çok çok dikkat edilmesi gereken bir özellik. Özellikle ürün seçimi ve montajla ilgili detaylar olan bir özellik. Önce valvomatik ne demek? Valvomatik motor VVTi motordan farkı nedir? Bunu anlatalım. Arkadaşlar Toyota'nın en geliştirilmiş motoru olan valvomatik motordan biraz bahsetmek istiyorum size. Valvomatik motorda çift eksantrikli mil kullanılmış. VVTi motorda tek eksantrikli mil kullanılmış. Bunun motora olan yansıması şu arkadaşlar. Valvomatik motorda daha fazla oksijen alma şansı var ve aracın performansının daha da yüksek olma şansı var. Dolayısıyla valvomatik motor arkadaşlar VTI özelliği açısından daha baskın bir motor. Toyota bu noktada bizim en dikkat etmemiz gereken arabalardan bir tanesi. Peki Brc Second 32'de neye dikkat etmemiz lazım? Özellikle montajla ilgili birkaç detayımız var. Bizim montaj kalitemizi şu anda görüyorsunuz. Her şey nizami bir şekilde montelenmiş. Özellikle arkadaşlar ayar noktasında çok dikkat etmek gerekiyor. BRC'nin bu noktada ayar programı çok kapsamlı ve geniş. Dolayısıyla VTI özelliği olan bir araçta Brc bizim elimizi genişletiyor, rahatlatıyor. BRC'nin detay ayarlarını bu noktada bu araçlarda kullanıyoruz. Bunu özellikle yol testinde keşfediyoruz. Yani aracın montaj sonrasında yol testinde VTI gereksinimini, değişken supap teknolojisi özelliğini hangi ölçüde kullanmamız gerektiğini biz anlayabiliyoruz. Özellikle BRC'nin programında tüm verileri, tüm değerleri görebiliyoruz. Dolayısıyla programsal olarak Brc bizi gayet tatmin eden bir ürün. Arkadaşlar şimdi Brc Second 32 sıralı otogaz sistemini tanıyalım. BRC'nin arkadaşlar en önemli ve dikkat çeken parçası enjektörü ve enjektör hızı. Bizi gayet tatmin eden bir hıza sahip. 2 ohm enjektör kullanılmış Brc Second 32'de. Özellikle enjektörün arkadaşlar manifolda yakın olması, manifold deliklerinin açısı, yönü çok önemli. Bu noktada özellikle VTI motorlarda bizim en hassas davrandığımız nokta, nozulların yeri. Bunun yanında filtrenin arkadaşlar sökülebilir bir yerde ve kolay bir yerde olması önemli. Regülatörün ses yapmayacak bir yere monte edilmesi önemli. Çünkü doğru yere konulmazsa regülatör ön tarafa ses verebiliyor. Arkadaşlar şimdi aracın testini, yol performansını servis müdürümüz Soner Bey ile birlikte yaparken çok değerli bilgiler vereceğiz size. Hem ürünü tanıtacağız hem de Toyota Corolla valvomatik motoru tanıtacağız. Ve arkadaşlar testimize başladık. Servis müdürümüz Soner Bey yanımızda, direksiyonda. Hem aracın son kontrollerini yapıyoruz hem de konuşacağız.
Aracın üzerindeki ürün brc arkadaşlar. Sequent 32. Yani BRC'nin şu andaki son versiyon ürünü. Aracımız Toyota Corolla valvaMatik motor. Az önce de izah etmeye çalıştım. VVTi motorun bir üst teknolojisi. Yani çift eksantrik kullanılmış. Araca daha fazla hava almak suretiyle bir anlamda turbo mantığıyla çalışan ve aracın gücünü yükselten bir özellik bu. VTI özelliğinin baskın olduğu bir araç. Dolayısıyla ürün seçimi önemli, montaj önemli, ayar çok önemli. Şimdi biz testten önce, yol testinden önce ön bir kontrolünü yaptık. Soner Bey yaptı. Yani VTI özelliğini dikkate alarak yapmış olduğumuz ayarın olduğunu gördük. Arabada sorun yok ve dolayısıyla şimdi yol testini gerçekleştireceğiz. Araç sahibi Tekirdağ'dan geldi değil mi Soner Bey?
Doğrudur, Tekirdağ'dan geldi.
Şimdi Soner Bey, araçla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Tabii Toyota Corolla 1.6 otomatik bir araba.
Toyota Corolla 1.6.
132 beygir. 7 ileri otomatik şanzıman kullanmışlar. Ve 132 beygir de motor teknolojisiyle beraber müthiş bir performans veriyor. Arabayı kullanırken otomatik arabalarda biliyorsun 1.6 arabalarda biraz hantal kalır arabalar.
Evet.
Ama bu hantallık bu arabada yok.
Bu arada beygiri 132 beygir. Çok keyifli bir hale getirmiş değil mi? Doğru mu?
Tabii şu an mesela arabada biz klima açık gidiyoruz. Klima açık olmasına rağmen otomatik bir araba. Pedala bastığımızda istediğimiz her tepki hemen verebiliyor bu araba.
Evet. Çok güzel.
Yani çok güzel bir motor seçeneği ve bu arabalar gerçekten bir de LPG ile uyum sağladı. Yani ne demek, daha evvelden bu 2005-2006 Terra motorlar vardı. Hatırlarsanız ticari taksiler kullanmıştı.
Evet. Evet.
Onun gibi bu motor da LPG'ye mükemmel bir uyum sağladı. Yani müşteriler memnun.
Yani şu soruyu bazen soruyorlar bize. Yani LPG en uyumlu araba hangisi sorusunun cevabı belki Toyota olabilir mi?
Toyota olabilir. Özellikle zaten Japon grubu araçlar LPG'yi zaten seviyor. Onun haricinde Toyota ekstra bir durum diyebilirim yani.
Arkadaşlar aracın üzerindeki ürün brc Sequent 32 sıralı otogaz sistemi. BRC'nin son versiyon ürünü. Mükemmel bir ürün. Ben brc ürünleri için şu cümleyi kullanıyorum. Gazı unut. Yani araçta gazı unut, yokmuş gibi davranabilirsin. Çünkü sorunsuzluğunu bildiğim için bunu söylüyorum. Sonra ne diyorsun, katılıyor musun bana?
Katılıyorum. Hatta bugün şu an dükkanda montaj var. Tank tarihi dolmuş. Sistem değişikliğine gidiyoruz. 10 yıl olmuş yani. Gayet kullanmışlar. 10 yıllık bir ürün. Müşteri sistem değişikliği istedi. Aynen devam ediyoruz. O yüzden de gene Brc var tabii.
Yani üzerinde brc vardı.
Brc var.
Gerçekten dikkat çekici bir araba. En ufak bir masraf etmemiş arkadaşlar. 10 yıl boyunca kullanmış. Şimdi tankın ömrü dolduğu için de arkadaş tamamını değiştirmeye karar verdi.
Tamam mı, değiştirmeye karar verdi.
Dolayısıyla iyi bir örnek oldu bizim için.
Arkadaşlar Toyota Corolla motorları bizim şu anda Candan Mühendislik olarak en çok montaj yaptığımız araç gruplarından. Özellikle 1.33 motoru çok geliyor. 1.33 motorunda da bu değişken supap teknolojisi özelliği, yani VTI özelliği baskın bir şekilde karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla ürün seçimi noktasında
O araçlarda ürünü yani muhakkak seçim yapmak zorundayız 1.33'te.
çok önemli. Ben şöyle düzelteyim bu konunun özetini. Yani hasbelkader bir başarı sağlamak yerine, tesadüfi bir başarı sağlamak yerine garantiye gidin. Bilinçli bir servise taktırın, bilinçli bir montaj yaptırın. Hem memnun kalınabilir, kalınmayabilir noktasına getirmeyin olayı. Mutlaka %100 bir tercihte bulunun ürün tercihi noktasında. Performans nasıl şu anda?
O 10 numara ya, hiç be diyorum ya, tepkime muhteşem.
En ufak bir fark yok, doğru mu?
Ufak fark yok diyorum ya, muhteşem olmuş araç. Zaten bahsettiğimiz gibi 1.6 motorda o beygirle beraber arabada hiçbir sizi rahatsız edecek bir durum yaşanmıyor.
Değil mi? Aynı benzinli gibi. Ben tekrar ediyorum. Brc ile gazı unutun. Şimdi ondan bahsedelim. VTI özelliği dikkate alınmayan araçlarda, montajlarda ne sorunlar yaşanabiliyor sonra? Nasıl geliyor servise?
Servise VT açılmamış araçlarda servise geliş sebepleri araçlarda silkeleme. Yani genelde bu özelliği destekleyemiyor sistem. Araçlarda hep böyle ateşleme teklemesi mi gibi bir silkeleme meydana geliyor tabii.
Değil mi? Çünkü o değişken zamanlı subap olması gereken yerde olması gereken, alması gereken yakıtı alamıyor içerisinde arkadaşlar. Bu konu önemli bir konu. Bize genelde alt devirlerde ve orta devirlerde tekleme, performans kaybı ve yakıt fazlalığı, özellikle bu VTI özelliği dikkate alınmadan yapılan montajlarda yakıt istenilen seviyelere bir türlü düşemiyor. Bu çok önemli.
Doğru.
Yani her şey normal gibi görünüyor. Araç gidiyor ama yakıt çok yakıyor. Yani istenen seviyelere düşmüyor. Şimdi arkadaşlar az sonra aracın hızlanmasını test edeceğiz. Çünkü araç sahibi uzun bir yoldan geldi. Tekirdağ'dan geldi. Şimdi tüm kontrollerini ve uzun yol testini de yapmış olmak istiyoruz. Uzun yoldaki performansını da size aktaracağız az sonra. Soner Bey, montajla ilgili ne detaylar var Toyota'larda özellikle?
Toyota'larda montajla ilgili özellikle biz çok dikkat ediyoruz. Bu delik yönleri, yani arabaya taktığımız buzulların yönleri, uzunluğu, mesafesi, bunlar çok önemli.
Uygun enjektör seçimi önemli.
Doğru. Montajda da ekstra bir kriter. Yeni nesil araçların çoğunda göğüs izolasyonu zayıf.
Göğüs izolasyonu zayıf olduğu için sistemin enjektör sesini içeri alma sıkıntısı var. Çoğu müşteri bu şikayetle geliyor. Diğer yerlere taktırmışlar.
Evet, Toyota'lardaki en büyük sorunlardan bir tanesi arkadaşlar. Aracın içerisine ses alması, otogaz sisteminin enjektörünün veya regülatörünün içeriye ses alması sorunu. Bunu nasıl aşıyoruz?
Bununla ilgili montajda ona göre monte ediliyor. Arabanın göğsüne değil de arabanın daha sabit yerlerine monte ederek bunu çözüyoruz.
Montajla ilgili detaylarımız da bunlardı. Ayarla ilgili yine yol testini mutlaka yapmak zorundayız bu araçlarda. Özellikle verileri görmek zorundayız. Laptop bağlı hangi verilerde araç çalışıyor, LTF ve STF değerleri nedir, bunları görmemiz gerekiyor. Peki Soner Bey, tasarruf konusunda ne elde edeceğiz şu anda?
Şu anda 100
Bu arada Türkiye'de 5.40 şu anda bu tarih itibariyle 5.40 benzinin fiyatı, ortalama 3 lirada LPG'nin fiyatı.
LPG'nin fiyatı.
Bunu baz alarak ne tasarruf elde edeceğiz?
Yani %40 ayarlarla veya %45'e kadar tasarruf elde edebiliyoruz.
Evet. Biz bu arada %40'ına garanti veriyoruz. Yani %40'ın üzerinde olacağını vaat ediyoruz. Ama %45 kullanım şartlarına göre %50'ye kadar da çıkabiliyor.
Doğru.
Arkadaşlar brc Second 32 sıralı otogaz sisteminin düğmesini görüyorsunuz şu anda. Aracımız gazda. Deneme gazı aldık içerisine 20 liralık. Onun için şu anda kırmızı ışık yanıp sönüyor. Gaz bitmek üzere diyor bize. Düğmenin şekli şemali bu. Arkadaşlar aracın tabii biz kontrollerini ve testlerini yaparken farklı açılardan değerlendirmek zorundayız. Özellikle aracın kalkış performansı çok önemli. Uzaması, farklı devir aralıklarında vermiş olduğu tepkiler. Bizim buradaki referans noktamız tabii ki her zaman olduğu gibi benzin. Yani aracın kalkış, uzaması, devir aralıklarındaki performansı ve son sürati benzin gibi olmalı. Bizim kriterlerimiz ve referanslarımız bunlar. Bu açılardan arabayı hem benzin alıyoruz hem gazı alıyoruz ve bu şekilde testlerimizi tamamlıyoruz. Yol testi çok önemli arkadaşlar otogaz montajında. Bunun altını tekrar tekrar çiziyorum. Otogaz montajı yaptıran araç sahiplerine ben şunu tavsiye ediyorum. Yol testi yapılmadan araçlarınızı teslim almayın. Mutlaka yol kontrolleri yapılmış olsun otogaz montajından sonra. Bu çok önemli. Evet arkadaşlar, şimdi Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün yan yoluna doğru çıkıyoruz. Aracın performansını test ediyoruz. Nasıl durum?
Durum güzel. Şu an tepkime güzel. Her şey güzel. Şu an dediğim gibi benzinde de gazda da her şey normal. Hatta önce bir benzin alalım aracı.
Evet, şimdi benzine de alalım.
Benzinde tepkimesini görüyoruz. Hatta rampa çıkıyoruz. Aynı anda gaza da geçişini yaptıralım.
Yani hiçbir fark yok Soner.
Diyorum yani her şey tepkimeler aynı. Yani araba aynı performansı veriyor.
Arkadaşlar arıza lambamız yanmadı. Hızımız benzinden farksız. Hızlanmamız benzinden farksız. Bu noktada artık geriye keyifli sürüşler dilemek kalıyor bizim müşterimize. Tercih etmiş olduğu ürün brc Sequent 32. Gazı unutun, gazı unutun diyebileceğim bir ürün. Sorunsuzluğu ile yıllarca kullanacağı bir ürün. Soner Bey, son olarak ne diyebilirsin bize ürünle ilgili?
Ya zaten BRC'de artık ürünle ilgili deneyecek bir şey yok. Sekrant 32 ile artık brc işi zirvesine ulaştı. Toyota'da performans da güzel. İkisi beraber birleşince gerçekten mükemmel bir sonuç ortaya çıktı.
Evet.
Diyeceğimiz şey Tekirdağ'dan gelen müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Kazançlı uzun yıllar binsin.
Son olarak bir soru soracağım. Şimdi biz Tekirdağ montaj yaptık. Projeyi verdik. Eskiden hani İstanbul'da sızdırmazlığa girmek zorundaydı araç sahipleri. Şu son düzenlemeyi bir daha anlatalım.
Son düzenlemede şöyle bir durum oldu. Artık sızdırmazlık istasyonları kaldırıldı. Bununla beraber artık bizim verdiğimiz projeye ve proje içerisinde sızdırmazlığı biz veriyoruz. Verdiğimiz evrakla beraber müşteri muayeneye gidip emniyetten ruhsatını işletiyor. Daha kolay ve pratik oldu bu durum. Şimdiden diyorum ya, bu bütün bizim LPG camiası için iyi bir durum oldu.
Aynen. Yıllardır devam eden bir yanlış ve hataydı. Bu elhamdülillah düzeltildi. Yani benim şu anda firmamızın vermiş olduğu proje Tekirdağ'da da geçiyor, Ankara'da da geçiyor, tüm illerde geçiyor. Bu sorunu bu şekilde aşmış olduk. O zaman biz Tekirdağ'dan bizi tercih eden değerli müşterimize teşekkür ediyoruz. Keyifli ve kazançlı sürüşler diliyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bize destek vermeyi unutmayalım. Bir de merak ettiğiniz, açıklamasını istediğiniz otogazla ilgili veya araçlarla ilgili sorularınız, konularınız varsa lütfen bize yazın. Biz bunları üşenmeden, çekinmeden açıklamaya ve videolarını çekmeye devam edeceğiz. Sorularınızı mutlaka altına yorumlarınızı yazın. Herkese teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İnşallah harcamış olduğunuz gigabaytlara ve enerjiye değecek bir performans olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.